Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün
Bugün sizlerle beraber Doritos Risk yarışı yapacağız ve burada da normal Doritos var.
Bugün sizlerle beraber
Acı olmayan bu acı.
aynen.
Şimdi arkadaşlar biz burada birkaç tane soru hazırladık kendimize.
Evet, kendimize.
bu benim arkadaşlar. Bu da Melek'in.
Evet. Birkaç tane soru hazırladık. Bunları eğer böyle birkaç tane sorularımız var. Bunları eğer bilirsek
Bundan yiyoruz.
bundan yiyoruz. Ama eğer bilemezsek bundan yiyoruz.
Arkadaşlar bir de bu 4-0 çok acı.
Evet, en acısından aldım arkadaşlar. Geçen seferkinde bu kadar acı değildi gerçekten.
2,5 vardı.
Anne ben.
Evet, o 2,5'tu.
Evet.
Bu 4 yani. Bayağı bir şey. Şimdi Alperen'cim şöyle sorularını şöyle kura gibi yaptık. Şöyle dörder tane önümüzde.
Evet.
Şimdi Alperen'cim bir tane dördünden, biz bu soruları bilmiyoruz bu arada.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Annelerimiz hazırladı galiba.
Tamam, bunlardan birini seç Alperen.
O piti piti karamela sepeti plastik ne diyeyim bu geldi.
<laughs> Arkadaşlar şeyi saymayı bile bilmiyor yani, o kadar.
<laughs> O piti piti pek bilmiyorum. O piti pitiyi bilmiyorum arkadaşlar.
Ben biliyorum.
İki tane cips ye.
İki tane cipsi.
Acıdan.
Şundan demek.
Evet, bundan demek arkadaşlar. Cips ye dedin yani bundan.
Arkadaşlar ikimizin
Evet arkadaşlar, ilk yiyen Alperen olacak bu arada.
arkadaşlar çok pişman. Ben bundan bir kere yedim, çok acıydı.
Evet, seç. Seç.
Hepsi aynı değil mi?
İki tane yiyecek bir de arkadaşlar.
Kokla bir, çok kötü kokuyor.
Ay, çok acı arkadaşlar, kokusundan belli.
Bakayım, kokayım.
Çok değişik gerçekten. Nasıl? Gözleri yaşarıyor. <laughs> İkisini birlikte yiyeceksin, ondan sonra su içeceksin.
Arkadaşlar çok acı. Sakın almayın. Alsanız da iki bardak su içersiniz.
Alperen tatlı mı?
Ne tatlı olacak.
Çok mu acı?
Çok mu acı?
Dili yanıyor, gözleri yaşardı.
Dili yanıyor şu an. Gözleri yaşardı.
Arkadaşlar şu anda gerçekten gözleri yaşardı.
Aynen. Gözleri yaşardı.
Bende de vardır belki, bilmiyorum gerçekten.
Belki.
Yani varsa ben bunu yapamam. <laughs>
Ay boğazımda kaldı.
Çok güzel değil mi? Arkadaşlar Alperen 2 saat sonra bitirdi şeyini. Diline bakın. Masmavi. Al. Arkadaşlar suyumuz bu kadar, idareli kullanmamız lazım oyun boyunca.
Aynen. Hı hı.
Hadi devam edelim.
Hadi devam edelim.
Tamam, şimdi sıra bende. Ben bir tane soru.
Evet.
Arkadaşlar şunu yaptım.
Bunu kullandık arkadaşlar. Yaptık, kenara koyuyoruz. Ben bunu seçtim.
Korkuyorum şu an abla.
Gizlice birine bağır. Arkadaşlar bu ne saçma bir görev. Kime bağıracağım ben şimdi?
Hadi gelin o zaman.
Hadi.
Anne! Ne bağırıyorsun be? Arkadaşlar annemden feci bir azar işittim. Neyse devam ediyoruz. Şu anda tatlı Doritos'tan yiyorum. Evet arkadaşlar şimdi tatlı Doritos çıkmıştı hatırlarsınız.
Evet arkadaşlar.
Bir tane alıyorum. Şöyle. Bunlar küçük oluyor. Bunlar dev gibi bildiğin.
Arkadaşlar şu kadar şu kadar oluyor bazıları. Şöyle şöyle oluyor bazıları. Çok büyük. Vallahi.
Bunlar minnacık bu kadar.
Gayet güzel.
Benim bundan ihtiyacım var.
<laughs>
Yanıyorum, hala yanıyorum. Arkadaşlar çok acı.
Sıra Alperen'de.
Eyvah.
Eyvah.
İnşallah bunları alırım arkadaşlar. Kötü çocukların biri.
Birinin tabağındaki cipsi aldım. Mina'ya yapabilirsin ancak. Durun arkadaşlar, videoyu durdurmak zorundayım çünkü Alperen'i göstereceğim.
Bu kimin? Mina. Mina gizlice bir tane alacağım.
Arkadaşlar döktüler.
Mina döktük döktük.
Eyvah. <laughs> İzin vermiyor. Bunu yapamazsan, pes edersen o yine Doritos riskten yemek zorundasın.
Mina. Mina lütfen biz sana bir tane vereceğiz
Şu an
Video.
söz.
Video acı vereceğim ben. Acı verelim mi? Sana bir tane.
Sana iki tane tatlı vereceğiz. Vallahi.
Verelim mi?
arkadaşlar kandırmaya çalışıyorlar. Bu minik Ayhan, bu Mina prenses kızımız. Bu da kardeşim Zeynep. Kuzenim Alperen'i zaten hepiniz <laughs> biliyorsunuz. Bu da ben. <laughs>
Mina, Mina annen çağırıyor.
Arkadaşlar.
Koş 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 koş.
Arkadaşlar kandırdı.
Sen bir tane al.
Tamam almayacağım.
Tamam sen git, biz almıyoruz.
Sen git, almayacağım.
Ben içeri git. Ben içeri.
Dur koy buraya Mina, sen alırsın buradan.
Mina biz arkandan koruyacağız.
Eyvah. Pes ediyor musun?
Arda götür.
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar Alperen'in tipini.
Arda.
Hadi devam ediyoruz. Arkadaşlar çok yorulduk artık.
Arkadaşlar.
Hala izin vermiyor. Arkadaşlar zar zor aldık.
Evet.
Alperen onun tadına bakacak şimdi. Ben burada parmaklarımı yalıyorum.
Arkadaşlar çok mutluyum.
Çok tatlı. Tatlı olan çok güzel.
Evet.
<laughs> Evet şimdi sıra bende. Ben de bu arada çekiyorum Alperen yerken. Bu arada arkadaşlar videonun sonunda Zeynep'e de bir kez Doritos Risk'in tadına baktıracağız.
Evet.
3 tane cipsi. Bu şaka mı?
Arkadaşlar bundan.
<sighs> Ya şaka mı bu? Gözlerim şimdiden yaşardı daha yemeden. Çok soğuk. <laughs> Yanıyor.
Allah.
Yanması sonradan geliyor.
Abla çok güzel değil mi?
Dilini aç bir dilini aç. Dilinin üstüne koy ye. Öyle çok mavi oluyor.
<laughs> Yanıyorum.
Bir de 3 tane. Bana abla dişini bir anneye göster. Dişin.
Oha!
Ayran geldi.
Melike şimdi sen bütün suyunu bitirirsin. Ben sana söyleyeyim. Dans ediyor ya.
Dans ediyor kız.
Yanıyorum.
Abla.
Yanıyorum. Yiyeceğim bunu.
Arkadaşlar
Ben bitireceğim.
Anneme potopoşu nerede bulamıyorum. Ne? Anneme potopoşu nerede? Telefonu mu? Telefonu mu? Biz bilmiyoruz. Annem babam çağırdı.
Dilini çıkar bir. Full. Oha!
Bitireyim de öyle.
Bizimki, bizim annemizin bu. Bu bizim annemizin.
Ayağımı vurdum.
Arkadaşlar galiba çok acı.
Canım acıyor.
Ben de oyunun
Dilini göster be. Oha!
Bakayım.
Hala yanıyor.
Bakayım abla.
Bir tane daha açacağım.
Bitirme. Ağzında tut. Niye yuttum?
İnşallah tatlı gelir. Sıra sende. Aldım.
İnşallah kolay gelir.
Ya çok korkuyorum şu an. Alper'in acaba sana ne çıkacak?
Çektin mi?
Dolunay.
Dolunay şarkı.
Hadi hep birlikte söyleyelim. 1, 2, 3.
Dur oradan başlamayalım. Ha tamam oradan başlayalım.
1, 2, 3. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Woo! Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Ey koştum
Firara, beni ölmezsen yine ara. Kargış gibiyim sobalara. Bizi doldursun odalara.
Tamam, bu kadar yeterli.
Evet.
Evet, şimdi Alperen'e tatlı cipsinden veriyoruz.
Cadıyım ben valla.
<sighs> Hadi. Hala yanıyorum. Hala acısı geliyor ya. Bu nasıl bir cips ya?
Ama gerçekten acı
Benim ağızlarımın yanları.
Arkadaşlar ben de açıyorum. Yana Yana şarkısını. Kararır gece gözlerim aman düştüm o yolları yana yana. Yalanın biri bir para aman geçmişe düşüne yana yana. Evet arkadaşlar söyledim.
Evet.
Bu yine TikTok'ta yeni bir şarkı ve tatlı cipsinden yiyorum.
Aynen.
Melik ablam 3 tane yiyince geçmiyor.
Nereden biliyorum? Daha önce yedin mi?
Minik. Ne çıkacağını tahmin edemiyorum.
Arkadaşlar bu cipsi ben ikinci defa yiyorum ama bu daha acı. Bak daha büyük, daha acı, daha riskli yazıyor bakın.
Belki okunuyordur.
Dikkat, bazıları yakar ve boyar.
Evet, yakıyor <laughs> cidden. Ve boyuyor.
Bu ne ya? Büyüklerin önünde maymun taklidi yap.
<laughs> Hadi arkadaşlar kamerayı durduruyoruz. Orada tekrar buluşuyoruz.
Evet.
Arkadaşlar şimdiden pes etti Alperen.
Aynen.
Pes mi?
Evet.
Tamam Alperen, acıdan bir tane yemek zorundasın.
Zaten suyum var. Suyum var zaten daha.
Alperen. 3 tane yiyeceksin acıdan.
Arkadaşlar hala yanıyorum ya.
Arkadaşlar 3 tanesini yapmadı.
Zeynep sen de yiyeceksin. Zeynep niye üç? Manyak mısın?
Evet arkadaşlar şimdi Alperen acıdan yiyecek.
Dudaklarımın yanı yanıyor.
Şunu al bence ya. Şu güzel gibi duruyor. Bak çok acı gibi değil.
Çok büyük ama.
Arkadaşlar içinden cips seçiyoruz. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum.
Oha, bu çok acıdır arkadaşlar.
Hadi.
Şu soslara bakın.
<laughs> Acılığı da biz iki aldığımızda acılığı görünüyordu. Cipsler mavi oluyordu ama bunda hiçbir şey belli olmuyor. Hepsi aynı.
Babam istemedim.
Hadi ye.
Arkadaşlar bak.
1, 2, 3.
Bakın. Arkadaşlar bakın, karşılaştırın şimdi bakın. Böyle. Böyle yap.
Anne.
Şimdi bakın bir de.
Evet daha fazla oluyor. Ye şimdi.
Bir de çıkardım.
Ye ye.
Bismillahirrahmanirrahim.
Anne.
Hadi.
Anne, anne.
Nasıl? <laughs>
Bu acı değil. Bu bana bildiğin ödül.
Anne, yere tükürüyor. Yere tükürüyor.
Bu bana ödül gibi oldu.
Gel bak.
Gerçekten mi? <laughs>
Vallahi.
Çabuk gel. Anne tükürüyor, gel.
Tamam.
Bir tane daha mı yesem ne? Acı gelmez bana.
O zaman bir tane daha alıyoruz. Bu sefer ben seçiyorum. Arkadaşlar gerçekten acı gelmemiş ve bunu al bakalım.
Bu bana hiç acı gelmeyecek gibi hissediyorum. Yok, bu da acı değil.
Artık veremem. Bakayım bir sosuna. Dur bir. Arkadaşlar gerçekten artık herhalde çok acı yediğimizden gelmiyor tadı.
Hatta hiç acı değil.
Neyse o zaman benim son bir görevim kaldı. Onu da açıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an birazdan benim sorum olacak.
Koca bidon su iç, hiç nefes almadan. Pes. Ben bunu yapamam. Çünkü biz bir kere Alperenlerle Ice tea şişesini doldurup içmiştik.
Evet.